Sevgili takipçilerimiz, bu haftaki başarı hikayelerimizde yine bir farklı konu ve bir farklı kişiyle sizlerin karşısındayız. Bugün sizlere HDY Filo Kiralamayı ve onun kurucusunu tanıtacağım. Sayın Hidayet Yıldırım'la sizleri buluşturacağım. Bu yaşta çok güzel bir başarınız var. Hidayet Yıldırım kimdir? Önce bir bunu alabilir miyiz?
1981 Iğdır doğumlu, 3 çocuk babası. Bir ailenin daha iyi koşullarda geçimini sağlaması ve çocuklarına daha iyi eğitim sağlaması düşüncesiyle babam Sabri Ali Yıldırım'ın 1980'li yıllarda Iğdır'dan İstanbul'a göç ederek ve burada küçük esnaflıkla başlayıp ticari hayatını sürdürmüş. Daha sonra ben babamdan bu ticari faaliyeti 2000'li yıllarda devralarak otomobil ikinci el alım satımıyla başladık. Daha sonra Ankara, İstanbul ve İzmir'de kiralamaya başladım. Önce kısa dönem olarak başladım kiralamaya. Daha sonrasından uzun dönem filo kiralama sektörüne girdim. Her zaman doğruluk çerçevesinde, sürdürülebilirlik düşüncesiyle, sektörde iyi hizmetler verilerek, her zaman iyi referanslara ulaşarak sektörde şu anda çok güzel bir yere sahibim. HDY Filo kiralama olarak.
HDY Filo Kiralama kaç yılında kuruldu dedik?
2010 senesinde biz kiralamaya başladık. 2012 senesinde HDY Filo kiralamayı kurdum.
Ondan önceki HDY miydi yoksa başka bir isimle Yıldırım, evet.
Ondan önce Yıldırım Otomotiv olarak ikinci el araç alım satım faaliyeti gösteriyordu. İstanbul, Ankara ve İzmir'de 3 şubede faaliyetini gösteriyoruz.
Filo kiralama nedir?
Filo kiralama uzun dönem 12 ay üzeri ve tabii filo olarak adetli özel şirketlere çok sayıda evet araç kiralama hizmeti.
Kurumlara çok sayıda bir aracı, özel şirket olabilir, evet.
Bunun ciddi avantajları var şirket ve kurumlar için. Öncelikle bir operasyon ayırmayacak. 100 araba, 500 araba veyahut da 1000 araçlık bir araç kiralama ihtiyacınız varsa bunun için bir operasyonunuz olması lazım. Bunların yönetilebilmesi için. Tabii filo araç kiraladığı zaman operasyondan bir kere kurtulmuş oluyor. İkincisi araçların bakımları, sigortası, lastikleri, kış lastiği ve yaz lastiği ihtiyaçlarını filo kiralama şirketleri üstleniyoruz. Bununla alakalı bir finans yükü var. Tabii ondan da kurtulmuş oluyor. Şirketler buraya ayıracağı finansı kendi işletmelerinde tabii ki kendi şirketlerinde bunu kendi branşlarıyla alakalı bu finans gücünü kullanabilirler.
Yani daha aslında avantajlı bir noktada karşı taraf için.
Filo kiralama başlı başına farklı bir iş olduğu için bu işin de profesyonelleri, uzmanları biz olduğumuz için bu işi biz yapıyoruz. Filo kiralama şirketleri yapıyor. Şirketler de kendi İşlerine işgaliyetlerini gösteriyorlar. Bunun matematiksel olarak her zaman hesabını yaptığımız zaman filo kiralama, araç kiralama şirketler için adetli araç kiralamada her zaman daha avantajlı. Yani ülke olarak neredeyiz? Filo kiralama şirketi ülkemizde daha yeni büyümeye başlayan, şu anda ihtiyacın %30'unu %40'ı gibi bir seviyelerde olan, önü daha çok açık bir kiralama ihtiyacı var şu anda.
Başka hedefler var mıdır bunda? Yani bunun sektörün şimdi Ankara, İstanbul, İzmir dediniz galiba şubeleşme.
Evet.
Buradaki hedef nedir?
İstanbul merkezli, Ankara ve İzmir'de şubelerim var.
İstanbul merkezde.
Ama bunun yanında Türkiye'nin 81 ilinde hizmet gösteriyorum. 81 ilinde benim araçlarım var. Bir bankanın işini aldım. 81 ilde şubesi var. Iğdır'da bile aracım var. Edirne'de de aracım var. 81 ilde benim aracım var. HDY Filo kiralama için sürdürülebilirlik önemli. Bu anlamda bir Iğdırlı olarak bu kapsamda bu işi yapan sadece ben varım. Hedefimiz şirketimizi daha büyütmek. Bu amaçla, bu gayeyle çalışıyoruz.
2012'den günümüze geldiğimizdeki o fark nedir mesela? Kaç araçla başladık? Şu an kaç araçla hareket ediyoruz?
İlk araç kiralamaya başladığımda 60 araç satın alarak da başladım.
Az bir rakam değilmiş.
Evet, şu anda 4000 civarlarında aracımız var. Türkiye'de A grubu diyebileceğim kiralama firmalarıyla rekabet içerisinde faaliyet gösteriyoruz.
Iğdır'a bir yatırım planınız var mı?
Memleketini, toprağını kaybeden aslını kaybeder, özünü kaybeder. Bu Iğdırlı için değil, her ildeki yaşayan, gurbette olan insanlar için de, onlar için de bir memleket hasreti her zaman vardır. Çünkü bizim doğuşumuz orası. İnsanlar doğduğu yerlerle büyürler. İnsanın bir özünün, toprağının olması gerekiyor. Ben bunu her zaman söylerim. Gidip geliyoruz. Tabii gidip geliyoruz. Orada akrabalarımız, amcalarımız, teyzelerimiz, dayılarımız var. Ziyaretlerine gidiyoruz. Iğdır'la HDY Filo Kiralama olarak bizim yoğun bir çalışmamız var şu anda. Büyümekte olan bir firma. Tabii bir dönem bir girişimde bulundum. Bir bayi açmak isteğiyle bir girişimde bulundum. Dönemler nasip olmadı ama ileriki dönemlerde kendi sektörümle alakalı ne yapabilirim, ne olabilir düşüncelerimiz var. Uygun, müsait zamanımızda yatırım yapma arzumuz var. Sektörümüzde de olabilir, farklı sektörde de olabilir.
Farklı sektör var mı iş yaptığımız?
Şu an için filo kiralama işi yapıyorum.
Eklemek istediği bir şey varsa onu da alalım.
Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, bir başka zaman, bir başka konuk ve bir başka konuyla yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.